Çok çizilmiş tabaklar.
Aynen. Dur şimdi. Herkese yeni videodan, yeni bir günden, yeni bir cumartesiden selam. Şimdi ne zamandır ya? En son pazartesi açtım videoyu. Bir yolda kalma maceram vardı. Onu sizlere anlattım. Sonrasında tekrar 2 gün sonra tekrar açtım. Böyle konuştum işte. Onu tekrar anlattım sizlere. Sonra ben gün içinde hiç açmadım. Çünkü hep aynı şeyleri yaptım. Dün de aynı şeyleri yaptım. Öbür gün de aynı şeyleri, sürekli aynı şeyleri yaptığım için sürekli çekmemen hiçbir anlamı yok diye düşündüğüm için bir haftayı böyle bitirdim sayılır. Cumartesi günü işte bugün sabahtan temizlik yaptım. Sabah kaç gibi uyandım? 19.30 gibi uyandım. 10.30'a kadar işte kahvaltı falan filan derken 11'de bir ev işine başladım ve 1.30 gibi bitirdim. Şu anda saat 3. Canım sıkıldı. Cumartesi hiç geçmek bilmez bizde. Hiç ama. Akşam ayrı, gündüz ayrı. Akşam bir kına var. Belki ona gidebilirim arkadaşımın. Şu an hatırladım. <laughs> İşte ben de dedim ki Mihribancığıma, Mihriban kısır yap ve sana gelelim. O da tamam dedi hemen. Şimdi hazırlanıp güneş kremi sürüp Mihriban'a çıkacağız. Gideceğiz yani. Yani öyle bir açmak istedim. Bir selam vermek istedim. Muhtemelen de yarına da sarkar ve yarın biz yine annemlere gideriz diye düşünüyorum. Çünkü seçimden dolayı abim gelecek, kardeşim gelecek. Yine seçim var biliyorsunuz. Bıktım yani. Artık inşallah sonlanacak. Bakalım kim çıkacak. Siyasi görüşümü hiç ama hiç şey yapamayacağım. Aslında yaparım açık saçık da ne gerek var. Ya çok da bir şey anlamıyorum. Anlıyorum, anlamıyorum gibi. Yani yüzeysel düşününce şöyle bakınca tabii ki biri oturuyor ama böyle derinlere inerseniz de, çok derinlere inerseniz de yani değişebiliyor fikriniz ama sabit bir şekilde yani bildiğim tek biri var ona. Neyse boş verelim bu konuları, hazırlanalım ve çıkalım.
Hemen güneş kremi süreceğim. Başka bir şey sürmeyeceğim. Bir de eyeliner çekerim belki. Ah, güneş de yok zaten de işte olsun yani. Hava yağmurluydu. Sabahtan bir yağmur. Ya sabah değil de bir iki saat önce bir yağmur çisedi gitti. Hemen ben bir kahve şeyi çektim tabii ki Instagram'ıma. Instagram'dan beni takip ediyorsunuzdur umarım. Oradan da takip ederseniz sevinirim. TikTok ve Instagram. İkisini de aynı işte çekiyor atıyorum kahve şeylerimi. Tek kahve atmıyorum işte, kahvenin yapılı falan filan, neyse. Takip etmek isterseniz şuraya yazacağım. Böyle sürdüm. Şimdi bir eyeliner çekeyim. Bir pantolon, ceket, biz çıkıyor. Orada yine açarım. Hoşçakalın.
Oh my God.
308.
Herkese pazar gününden günaydın. Bugün köydeyiz.
Öğlen oldu.
<laughs> Bugün öğlen oldu. Bugün oy kullandık. Köye geldik. Kahvaltı yaptık. Şimdi kek yapacağım. Mutfaktayız. Annem burayı topluyor. Ben de kek yapacağım. Kek yaptıktan sonra bahçeye gideceğiz. Geçenki gittiğimiz yere, geçen hafta da pazar günü gitmiştik. Kek yapacağız. Dışarıda yağmur yağıyor. Orada sopa yakacağız. Sopa.
Soba değil, zoba, soba.
<laughs> Orada soba yakacağız. Çay yapacağız ve orada biraz vakit geçireceğiz diye karar verdik. Plan yaptık yani. Biraz izin verirsen konuşacağım. Şimdi ben kek yapacağım. O zaman başlayalım. Bak ya. Az önce. Bu yağmurda beyaz ayakkabı giyersem sonum. Vallahi. Şuralardan geç. Evet, annem fidan dikiyor. Ne fidan dikiyorsunuz? Ne?
Tompi.
Domates fidan dikiyormuş.
Metan tompisler
Ay buralarda çamur da neyse.
bahçeyi ezme.
Fasulyeler çıkıyor. Patatesler de çıkmış. Ortalarda marullar var. Şimdi de domates.
Yes.
Evet.
Anne kız zobayı ne yap?